Hemen şuradan dönelim. Dönüş çapı çok güzel. Bunların kritik hastalığını ben e, S B S demiştim ancak S B C'ymiş. Arkadaş Mehmet beni bu konuda tekrar uyardı. S B C olarak doğrusu. S B C kronik hastalığı haricinde iki yüz on birlerin bilinen bir hastalığı yok. Herkese merhaba. Bugün Antep'teyiz. Mekanda online'ız. Tosyalı Teknik Anahtar. Mehmet Tosyalı kardeşim mekandayım. Kendisinin iki yüz on biri var. Şu an onun çekimini yapıyorum. iki yüz on birin ta-, detaylı tanıtımını yapmamıştık. Aynı zamanda bugün kendisi bir röportaj geliştir-, gerçekleştireceğiz. Onun haricinde bir de E elli beş A M G var, iki yüz on kasa. Onu çekeriz. Sanayi günlüklerinde bugün iki yüz on bir ile karşınızdayız. Herkese iyi seyirler. Merhaba tekrardan. Araç iki bin dört model E iki yüz kompresör. iki yüz on bir kasanın en sevilen modeli, en çok tutulan modellerinden bir tanesi. Yine renk kombinasyonu olarak oldukça güzel aracın iç ve dış uyumu. Gördüğünüz gibi araç dönemine göre oldukça dolu. Genelde iki yüz on birler iki yüz onlar kadar dolu gelmediler ülkemize. Çoğunlukla biraz daha böyle ortalama dolulukta geldiler. Bu araç da yine ortalama dolulukta ve dolu sayılacak bir araç. Elektrikli hafızalı koltuğumuz var burada. Hafızalı, bunun işte gördüğünüz gibi iki yüz ona göre daha farklı tuşları. Hafıza tuşlarını buraya almışlar, küçültmüşler. Elektrikli ayna açılıp kapanır tuşları burada. Ayna ayarları artık burada. Orta konsolu değil. Yine cam düğmeleri iki yüz on birde kapıya geçti. Artık orta konsola değiller. Onun haricinde araç maunu zeytin kuş gözü diyorlar buna. O araç cam tavan. Sunrooflu cam tavanlı bir araç. Gördüğünüz gibi dijital kliması var. Arka tarafta yine kendi dijital kliması var. O dönem için iyi. Yani çift yönlü klimanın üstüne bir tık daha artık çıkmış Mercedes. Hem önde hem arka çift yönlü klima var. Bu araçta orijinal kapı perdeleri var. Ayrıyeten de arka perde var. Oldukça hoş dolu bir araç. Ülkemizde de sevilen tutulan bir araç. Günlük kullanım için oldukça ideal, oldukça güzel. Ne e, klasik veya young timer olarak geçer ne de çok güncel bir araba. Oldukça tadında, kıvamında güzel bir araba. Günlük kullanımda çok rahat ettiren bir arabadır kendisi. Çok değişik özellikleri var bu aracın. E, iki yüz ondan sonra bayağı bir çağ atlamış gibi de düşünebilirsiniz Mercedes'i. Görüyorsunuz burada havalandırma daha farklı. Dijital göstergeli klima tuşları burada. Bu araca e, Android ekran uygulanmış. Apple CarPlay'li. Burada garaj kumandası için özel bir bölüm var. Yani dediğim gibi oldukça farklı. E, vites topuzu burada. Bazı modellerinde bunun vitesten start stop olanlarda aynı zamanda burada start stop tuşu da oluyor.
Cam düğmelerini dediğim gibi kapıya aldılar. Bagaj açma düğmesi yine kapıda. Onun haricinde size farklı olarak ne gösterebilirim? Gördüğünüz gibi yine ışıklı makyaj aynalarımız burada. Burada da iki tarafta da var. Sunroof düğmesi oldukça farklı. Bu bölümü değiştirmişler, güncellenmiş, farklı güzel bir modele geçmiş. Şöyle ışığı da buradan. Arka tarafta yine ışıklı ışıklarını şu şekilde yapmışlar. Perde kapatma açma düğmesi burada. Onun haricinde okuma lambaları burada. Şu an aracın kontağı açık olmadığı için yanmıyor tabii doğal olarak. Sıkıntı yok. Daha sonra gösterebiliriz. Aracın kol dayaması bu şekilde. Yine tasarıma uygun. E, araç biliyorsunuz bu araç biraz daha köşeliden yuvarlağa dönmüştü iki yüz ondan sonra. Yuvarlak hatlarına uygun olarak iç döşemeyi de yuvarlak bir şekilde yapmışlar. Burada aracın orijinal telefonu şöyle göstereyim hemen. Orijinal telefonu da içinde. Bunun çoğu araçta yok artık. Telefonları herkes aldığı zamanda kullanmadı. Veya işte ilk sahipleri genelde kullanmadığı için sökmüşlerdi. Kullanılmıyor diye. E, sonraki sahipleri de alıp hatıra diye saklayanlar var, satanlar var. Bulup tekrar almak gerekiyor öyle olduğunda. E, bunlar tabii hep sıkıntı. Kolda yine şu şekilde telefonunu görüyorsunuz. Telefonlu kısım burada kalıyor. Altta yine saklama bölmesi olarak kullanabiliyorsunuz. Onun haricinde burada bir torpido bölümümüz var. Biraz hızlı açıldı ama kalemlikleri, işte orijinal kitapçıkları, her şey burada güzel. Dijital klima bunu bu şekilde yapmışlar. Gördüğünüz gibi artık bu şekilde çevirmeli. Çift yönlü. Önceki modellere göre hani düğmeli değil de çevirmeli yapmışlar. Bu şey kademelerini, e, üfleme bölümü kademelerini, kademelerini bu şekilde yapmışlar. Dijital kliması e, oldukça hoş, konforlu, güzel, rahat. Bu araçta koltuk ısıtma var ama soğutma yok. Arka perdenin düğmesi burada. Koltuk başlı düşürmeler burada. Burada dörtlü flaşör. Onun haricinde kapı, işte e, araç kilitleme, aracın merkezi kilidini kapatıp açma, E S P off. Yine sağ koltuğun elektrikli ısıtması. Direksiyon elektronik. Burada ufak bir kolu var, aynı silecek kolu gibi. Oradan bu şekilde ayarlayabiliyorsunuz. Aracı kapatıp açtığınızda da bu şekilde kendisi otomatik pozisyonunu alıyor. Kontağı çevirdiğinizde araç en son nasıl bıraktıysanız, siz nasıl ayarladıysanız hafızaya veya, veya hafızayı nasıl aldıysanız o şekilde tekrar direksiyonu ayarlıyor. Direkt sürüş pozisyonunuza geçiyorsunuz. Aracı kapattığınızda da eğer direksiyon çok aşağıdaysa otomatik olarak yukarı alıyor. Siz bacağınızı rahatça çıkartıp geçebiliyorsunuz. Araçta hız sabitleyici ve limitör var. Hız sabitleyiciniz çoğunuz biliyordur zaten. E, aracın giderken işte yüzde gidiyorsanız yüzde sabitlenmesi için. Limitör de e, hız sabitleyici değil de atıyorum bu bölgenin hız sınırı yüz otuz otobanda. yüz otuzu sağ aldığınız zaman araç yüz otuzu geçmiyor. Maksimum yüz otuza kadar yükselebiliyorsunuz. Orada tabii zorladığınızda geçiyor ama şöyle size uyarı veriyor. Böylelikle e, ceza yemeden yolculuğunuzu tamamlayabilirsiniz. Oldukça hoş detayları var arabanın.
Dediğim gibi e, iki yüz ondan sonra oldukça modern bir görünüme sahip oluyor bir araç. Oldukça farklı bir tasarım ve Bruno Sacco'dan sonra Mercedes'in ürettiği ve Bruno, e, ve Bruno Sacco'dan sonra Mercedes'in E kasa için ürettiği ilk model diyebiliriz. O yüzden Bruno Sacco'nun çizgileri yok. Farklı bir tasarım çizgisi var. Ancak iki yüz on birde ülkemizde hayranları çok fazla. Oldukça beğenilen, tutulan bir araç. Günlük kullanım için oldukça ideal, tatlı, hoş bir araba. Gelin isterseniz aracın arkasından devam edelim. Bu arada aracın sol tarafı elektrikli hafızalı iken sağ koltuğu da elektrikli. İleri geri ayarı sadece şuradaki kolla yapılıyor. Onun haricinde koltuğun sırtı, minderi e, gördüğünüz gibi buradaki elektrik tuşu hallediliyor. Yine aracın arka kapı perdesi burada. Yolcuların rahatı düşünülmüş tamamen. Bunlar zaten makam aracıydı biliyorsunuz. Uzun yıllar makam aracı olarak kullanıldı. Aracın arkasına gelecek olursak gördüğünüz gibi artık kanallı tasarım hemen hemen kendini terk etti. Ufak böyle bir detaylar var ancak kanallı tasarımdan vazgeçildi. Aracın hatları oldukça yuvarlak. Cam tavan burada bu şekilde. O zaman için oldukça iyi bir özellik Mercedes için. Sunrooflu cam tavanın arkada perdesi var. üç arka başlığı var. üç. Aynı zamanda bu araçta kupelerdeki gibi ve kabriyolardaki gibi üçüncü stop lambası var. Bu orijinal standart olarak geldi bu araçla beraber. Aracın bagajına bakalım. Bagaj düğmesi gördüğünüz gibi burada değil. Plakalıkta. Bu şekilde. Araç bu arada çok sıcak. O yüzden bu şekilde biraz Antep'in sıcağında araç ısınmış. Bazı yerlere dokunurken tabii ki sıcaktan e, farklı tepkiler veriyor olabilirim. O yüzden kusura bakmayın. Gördüğünüz gibi arkadaki üçgen, ikaz üçgeni küçülmüş, katlamış bu şekilde. Fazla yer kaplamayan ufak bir hal almış. Bagaj oldukça büyük. Bagaja yine bizim tabirimize üç ceset rahatlıkla sığdırılabilir. Oldukça geniş, oldukça büyük bir araç. Aracın günlük kullanıma oldukça uygun olduğunu zaten söylemiştim. Onun haricinde ülkemizde çok da tutulan bir model. Özellikle L P G'li olma, L P G uyumu çok iyi. Aracın bu sebeple çok fazla tutuldu. Ancak hem L P G'de hem L P G'siz olarak aracın performansı oldukça iyi. Aracın birden fazla motor seçeneği bulunmakta. Bunların arasında E iki yüz, E üç yüz yirmi, onun haricinde E beş yüz, E elli beş A M G, E altmış üç A M G, bunlar benzinli modellerin e, ürün gamı. Yine dizelde çok farklı modelleri var kendisinin. E iki yüz dizeli var, E iki yüz yirmi dizeli var Almanya pazarında. Türkiye'de E iki yüz yetmiş dizel, üç yüz yirmi dizel. Yine Almanya pazarında E dört yüz dizeli var. E, bu motor Mercedes G D ve S iki yüz yirmi kasa S'lerde kullanılan motor. Çift turbolu, oldukça kuvvetli, e, güçlü bir motor. Yani şöyle söyleyebilirim, tabii ki bir A M G değil ama E beş yüzü çok rahat aratmayacak bir şekilde performans var. Oldukça hoş, oldukça konforlu, çift turbolu, farklı bir motor. Çok az var. Ülkemizde daha sonra gümrükten giren araçlar vardı. Şu an akıbetleri ne durumda bilmiyorum ama Kendileri ilanlarda bir dönem bulunmuştu. Oldukça hoş, yani alınabilecek araçlar diyebilirim size. Onun haricinde bu araçlar size günlük kullanımda ne gibi masraflar çıkarabilir? Ondan biraz bahsetmek istiyorum. E, beyni var. O biraz sıkıntılı. O şu işe yarıyor. Trafikte efendim trafikte kaldınız, frene bastığınızda o araba otomatik olarak kendini el freni çekmiş gibi duruyor. Motora ve şanzımana yük bindirmiyor. Bu sayede ayağınızı frenden çekerek isterseniz trafikte durabilirsiniz. Bu zamanla e, tabii ki ilk kullanılan modeller olduğu için zamanla kusurlar ortaya çıktı. Çok çabuk bozulabilen bir ürün. E, bunda beyni bozulduğunda biraz masraflı ve meşakkatli bir ürün. Ustasını bulmak zor. Tamiri yok zaten. Değiştirmesi gerekiyor. O yüzden genelde bu tip bir sorun çıkartabilir. Onun günlük kullanımda da fazla üzmeyen, oldukça hoş, uzun kilometrelerce binebileceğiniz araçlar. iki yüz kompresör olması iyi. Dedim, kompresör onun haricinde size sıkıntı çıkarabilir. Büyük, yani belli bir yaştan sonra, belli bir kilometreden sonra kompresör, kompresör eğer iyi bakılmamışsa, biraz hor kullanılmışsa onunla, onunla ilgili bir sıkıntı yaşayabilirsiniz. Onun haricinde yine güvenilir, sağlam, dayanıklı, konforlu, içi geniş, güzel bir araç. Bu araçla çok rahat beş kişi uzun yollara, uzun yol seyahatlerine çıkabilirsiniz. Bagajı yeterli hacim için. Arka koltukta üç kişi çok rahat gidebiliyor. Benim boyum bir seksen üç. Daha önce bu araçla beş kişi ortalama bir yetmiş beş boy, boy ortalamasıyla beş kişi olarak İzmir'e İstanbul'dan gittik geldik. Hiçbir sıkıntı yaşamadık. Çok da rahattı. Yolda performansı hiç düşmedi. Ha, şu olay, şu olay var. E iki yüz kompresör olduğu için aracın kasası biraz ağır olduğundan kompresör devreye giren kadar biraz bir bayılma yaşayabilirsiniz. Onun haricinde aracın performansı güzel. Kompresör devredeyken zaten hiçbir performans düşmesi hissetmiyorsunuz. Sadece kompresör bazı devir, devir noktaları yüksek olduğu için o konuda dediğim gibi hani performansta biraz düşüklük yaşarsanız, hani yavaş girerseniz rampaya oradan biraz kaybınız olabilir. Onun haricinde bir sıkıntı yaşamazsınız. Oldukça hoş, keyifli, konforlu bir araba. Arkadan anlatacaklarım bu kadar. Dilerseniz bir, bir tur atalım. Mehmet arkadaşımın arabasıyla bir de bir tur atmış olalım. Böylelikle videomuzu tamamlayalım. Teşekkür ederim. Evet, aracı yola çıkarttık. Yıldızımız önümüzde gördüğünüz gibi. Oldukça hoş. Yol sesi yok araçta. Şu anda da araç kırkta gidiyor. Yol oldukça bozuk. Ona rağmen yol sesi yok. Klimayı açtım. Sonda son, son güçle çalışıyor. Antep'in malum sıcakları, özellikle bu ara bin yılın sıcağı vesaire derken şu an oldukça keyifsiz ama klima oldukça soğuk. Buz gibi üflediği için şu an hiçbir sıkıntı yaşamıyoruz. Araç yani yoldaki çukurları hissettirmiyor. Oldukça rahat. Bunu açıkça söyleyebilirim. Hiç modeline göre çok iyi. Çok iyi durumda bir araç. Yollar bozuk. Sanayi bölgesi olduğu için malum sanayi bölgelerinde genelde yollar bozuk olur zaten ülkemizde. Gördüğünüz gibi. Aracın içi bu şekilde.
Gidişat çok güzel, sessiz. Limitör tuşu burada göreceğiniz gibi. Onun haricinde bu araçta otomatik far var. Far yıkaması var. Şurada hemen şeyi de göstereyim size. Bu araçta otomatik far var. Ee, kendi otomatik açıp kapatıyor. Şurada şeyi de göstereyim size hemen. Direksiyon ayar tuşu. Şurada görüyorsunuz. Silecek kolu gibi silecek kolu da burada. Onun haricinde limitör burada. El gazı ve limitörü burada. Araç böyle bu şekilde. Aracın sürüş keyfi çok güzel. Hemen şuradan dönelim. Dönüş çapı çok güzel. Bunların kritik hastalığını ben e, S B S demiştim ancak S B C'ymiş. Arkadaş Mehmet beni bu konuda tekrar uyardı. S B C olarak doğrusu. S B C kronik hastalığı haricinde iki yüz on birlerin bilinen bir hastalığı yok. Oldukça konforlu, güzel. Sarsmayan, rahat bir araba. Tabii ki Antep ve e, Doğu, yani daha doğrusu Güney ve Güneydoğu bölgelerimizde koltuk soğutmalı alınması aracın faydanıza olacaktır. O, o ara şurada duralım. Cam tavanımızın perdesini de kapatalım. Malum sıcak. Hemen şurada. Perde bu şekilde kapanıyor. Yine bu şekilde açılıyor. Ancak şu an güneş çok fazla, o yüzden perdemizi kapatalım. Burada yine Mehmet'imizin Mercedes-Benz tişörtü. Kendisi fanatik bir Mercedes kullanıcısıdır. O yüzden aracı da bu şekilde. Dükkanıyla da kendisi röportaj yaparken dükkanıyla ilgili çekim yaparım. Aracın bir kalkışına bakalım nasıl. Oldukça iyi. Görüyorsunuz kalkışı, gidişi sorunsuz. Burada bir kaza olmuş. Trafikte her zaman dikkatli olmakta fayda var. Genellikle bu tarz sürüşleri sakin yollarda yapmayı seçmeniz gerekir. Eğer video çekecekseniz özellikle çok dikkatli olmanız lazım. Bir anlık dalgınlık başınıza iş açabilir. Hemen tekrar bir bakalım. Gördüğünüz gibi kompresör oldukça canlı.
Hiçbir şekilde performans kesintisi yok. Oldukça hoş, güzel bir araç. Neden tutulduğunu az çok aracı kullandığınızda anlıyorsunuz. Neden ülkemizde bu kadar sevildiğini ve neden bu kadar çok tutulduğunu anlayabilirsiniz. Aracı kullandığınız gibi zaten günlük kullanıma ne kadar uygun olduğunu da fark ediyorsunuz. Hiçbir sıkıntı yaratmıyor. Güzel, oldukça rahat, konforlu, güncel bir araba. Hem de bu fiyata, yani şu an piyasası bunların değiş, değişkenlik göstermekle beraber ortalama bu şekilde iyi bir araba yedi yüz sekiz yüz bin liradan başlıyor. Bilmiyorum, bir buçuk milyon kadar devam edebilir. Bütçenize göre bir seçim yapabilirsiniz. Işıklara gelmeden şuna tekrar bir geri dönelim. Ve Mehmet arkadaşımızın dükkanına varış yapalım. Araçların geçmesini bekleyelim. Klima çok iyi soğutuyor. Dediğim gibi şu an fullde. Araçta Apple CarPlay'li Android bir cihaz var. Orijinal komandın yerine takılmış. Oldukça hoş bir müzik sistemi sağlıyor. Bu şekilde ufak değişiklikler yapılabilir. Bunlar aracın orijinalini bozuyor diyenler var ancak hemen istediğiniz zaman orijinal tekrar teybini veya komandını takabilirsiniz. Onda bir sıkıntı yok. O yüzden bu tamamen zevke kalmış bir şey. Yani aracın orijinalini fazla bozmadan ufak tefek oynayışlar diyebiliriz. Aracın çapı çok iyi, dönüş çapı. Dediğim gibi aracı kullandıkça ülkemizde neden bu kadar çok tuttuğunu, dünyada neden bu kadar çok tuttuğunu anlıyorsunuz. Günlük kullanıma ne kadar uygun olduğunu fark ediyorsunuz. Videomu şimdilik burada sonlandırıyorum. Kanalıma abone olarak, beğeni ve yorum yaparak destek olursanız çok sevinirim. Herkese iyi seyirler.